Selamlar dostlar, sinema tezgahına hoş geldiniz. Bugün son dönemlerde izlediğim gerçek bir hikayeden uyarlama olan bir film var. Bodrum'daki Kız filmi. Size bir teklif yapsam, desem ki 24 yıl boyunca penceresiz, güneş görmeyen bir Bodrum'da yaşayacaksınız ve karşılığında istediğiniz kadar para vereceğim sizlere. Sanırım hiçbirimiz bu teklifi kabul etmeyiz. Özgürlüğümüzü hiçbir şeye değişmeyiz. Öyle değil mi? Bu hikayemizde ise film gerçek bir olaydan uyarlanmış ve gerçekten kan donduran bir olaydan hem de. Öncelikle filmin konusundan, sonra ise gerçek hikayemizden bahsedelim sizlere. Filmimizde iki kız kardeş olan Sarah ve Amy baskıcı bir babaya sahiptirler. Amy daha sessiz, sakin, uslu, ne denirse yapan bir kızdır. Sarah ise daha başına buyruk asi bir kızdır. Bir gün babası Don, Sarah'ın 18'ine geldiğinde evden kaçıp gideceğini öğrenir. Bunun üzerine ise bir gün babası Sarah'ı Bodrum'a eşya taşıma bahanesiyle kandırır ve Bodrum'a kilitleyip hapis eder. Bu durumu ise karısına ve diğer kızı olan Amy'ye asla söylemez şerefsiz babamız. Kızının ağzından ona zorla mektuplar yazdırıp Florida'ya gittiğini, bir daha geri dönmemek üzere evden kaçtığını söyler. Aradan günler geçer, aylar geçer ve bir öz babanın kendi kızına tecavüz ettiğine şahit oluruz ne yazık ki. Bu sahneler her ne kadar açık seçik olarak gösterilmese de psikolojik olarak ağır sahnelerdi. Sarah günden güne bitkin düştüğü bodrum katında kendi öz babasından hamile kalmıştır ve çocuğunu bile o bodrum katında doğurur. Olaylar tabii ki bununla da bitmez. Arka arkaya başka çocuklar da doğurur. Kendi öz babası tarafından tecavüze uğrayan Sarah. Günün birinde bodrum katının artık 3 çocuk için ufak olduğunu söylemeye başlar ve çocuklardan birisi yukarıda evde büyümeye başlar. Diğer ikisi ise sürekli doğduklarından beri anneleriyle bodrumda yaşamaya mahkum edilmişlerdir. Sarah kaçmak için birçok yöntem dener. Fakat bir türlü başaramaz. Buradan sonrasında yaşanmış olan gerçek hikayemize döneceğim. Daha fazla spoiler vermemek adına. Gelin bir de bu acı olayın yaşanmış yüzüne bakalım. Sizleri 1977 yılına götürüyorum. Biz insanların aslında ne kadar sapkın olabileceğinin canlı kanıtı olan bu adama. Josef Fritzl. Kendisi bir elektrik mühendisi olan bu sapkın adamın ilk evliliği 21 yaşında olmuş ve 7 çocuğa sahip. Neden 1977 yılına geldiğimiz sorusu ise aslında bu mahlukat Elizabeth'i taciz etmeye daha 11 yaşındayken başlamış.
Yüzü hiç gözümün önünden gitmiyor.
Ona her türlü pisliği yaptı. Her türlüsünü. Hepsi bu.
Elisabeth 17 yaşına geldiğinde ise babasının tacizlerine daha fazla dayanamayıp 3 haftalığına evden kaçmış. Ancak polis ekipleri kızı bulup ebeveynlerine geri vermiş. Elisabeth babasının dönüşünün ardından cinsel tacizlerin iyiden iyiye arttığını söylüyor bizlere. Ve bu durum 1,5 yıl daha bu şekilde devam ediyor. 29 Ağustos 1984 yılına geldiğimizde ise 24 yıl sürecek olan bir esir hayatı başlıyordu Elisabeth için artık. Bu tarihlerde genç kız babası tarafından evlerinin bodrumuna hapsediliyor ve Nisan 2008'e kadar burada hapis kalıyordu. Annesinin kayıp kişi ilanı vermesinin kısa bir süre sonrasında Elizabeth'in kendi el yazısıyla yazılmış bir mektup ortaya çıkıyor. Mektupta ailesinin kendisini aramaması, bir arkadaşlarıyla beraber yaşadığı, eğer kendisini aramaya devam ederlerse ülkeyi terk edeceği yazıyor. Yani babamız zorla kıza mektup yazdırmış. Bu mektup sonrasında arama çalışmaları ne yazık ki sonlandırılmış tabii ki.
Tam 10 yıl boyunca bu insan kılıklı şeytan Josef 3 günde bir Bodrum'a uğruyor ve kızına tecavüz ediyordu. Bu süreçte Elisabeth çocukları Bodrum'da doğurmaya başladı. İlk çocuğu biraz büyüyünce babası tarafından üst kata çıkarıldı. Fritz bu durumu eşine Elisabeth'in doğurduğu çocuğu evlerinin kapısına bıraktığı hikayesini uydurarak açıklıyordu. Garip olansa çocukları bulanın hep kendisinin olmasıydı. Annesi durumdan şüphelendi mi bilinmiyor. Ancak bu durumu bu şekilde kabulleniyordu. Elisabeth daha sonraları bir çocuk daha doğuruyor. Babası bu çocuğu da üst kata çıkarıyor. Elisabeth'in ebeveynleri bu iki kız çocuğunun Lisa ve Monica'nın ebeveynleri haline geliyorlar. Kısa bir süre sonra ise bu sefer Elisabeth ikiz çocuklarını Bodrum'da doğuruyor. İkizlerden birisi 3 günlükken ölüyor maalesef. Ölen çocuk Josef Fritzl denen cani tarafından yakalıyor. 2003 yılında oğlu Felix'i doğuran Elisabeth diğer çocukları Kerstin ve Stefan ile Bodrum'da hapis hayatı yaşamaya devam ediyor. Josef Fritzl bu üç çocuğu eşine yük olmasınlar diye üst kata bıraktırmadığını ve Elisabeth ile birlikte Bodrum'a mahkum ettiğini polisteki sorgusunda söylemiştir. Olayların ortaya çıkış sürecinden bahsetmek istiyorum sizlere dostlar biraz. 24 yıllık sürecin sonlanmasına neden olan ilk durum Elisabeth'in Bodrum'da kendisiyle birlikte yaşayan oğlu Kerstin'in rahatsızlanması oldu. Josef Fritzl durumu çok ağır olan çocuğu hastaneye götürmeye karar verdi. Onu dışarı taşırken Elisabeth Joseph'e yardım etti ve böylece yıllar sonra ilk defa Bodrum'dan dışarı çıktı. Ardından yeniden son haftasını geçirmek üzere Bodrum'a döndü. Kerstin bir ambulans ile hastaneye kaldırıldı. Elisabeth çok akıllıca bir düşünceyle Kerstin'in cebine kendine yardım edilmesini isteyen bir kağıt yazıp koymuştu. Bu kağıt hastanede tespit edildi ve hemen Avusturya polisine verildi. Böylece yıllar önce kapanan Elisabeth'in davası tekrar açıldı. Bu olaydan hemen bir hafta sonra ise Josef Fritzl, Elisabeth ve çocukların Bodrum'dan çıkmasına ve yukarıya eve dönmelerine izin verdi. Fritz karısına yaptığı açıklamada 24 yıllık yokluğunun ardından kızlarının eve dönmeye karar verdiğini söyledi. 24 yıllık esarette olan Elisabeth ise korkudan bunları onaylamak zorunda kaldı. Sonrasında Elisabeth ve babası hastanedeki Kerstin'i ziyaret etmeye gittiklerinde polis tarafından alındı ve karakola götürüldü. Elisabeth babası çıkarılıp kendisini güvende hissettiğinde polise yaşadıklarını anlatmaya başladı. Şiddete maruz kaldığını, günlerce çocuklarıyla beraber aç bırakıldığını, zorla pornografik videolara maruz bırakıldığını, çocuklarının önünde o videolardaki sahnelerin birer birer kopyasını yapmaya zorlandığını ve bu şekilde tecavüze uğradığını. Tüm bu ifadelerin sonunda Josef Fritzl hemen gözaltına alındı. Bu insan görünümlü yaratık suçlamaları itiraf edip kabul etti. 7 çocuğun da kendinden olduğunu ve kızını 24 yıl penceresiz bir bodrumda hapis ettiğini söyledi. Joseph'in karısı ise bu durumdan habersiz olduğunu, kızımın tarikata kaçtığını sanıyordum dedi. Elisabeth'in bu 24 yıllık esaret hayatında 3000 kereden fazla tecavüze uğradığı belirtiliyor. Bu iki odalı, farelerle dolu, sıcak suyun bulunmadığı, yalnızca bir ufak televizyon ve yemekleri ısıtmak için küçük bir ocak olan, çocukların ise çizim yapmak için sadece birkaç boyadan başka bir şeye sahip olmadıkları Elisabeth'in acı ve hüzünlü hikayesi bu şekilde dostlar.
Sanırım şu ana kadar yaptığım en zor videolardan birisiydi bu video. Hatta en zoru diyebilirim. Yer yer ara vermek durumunda bile kaldım ses kaydı alırken. Şu an Elisabeth'in hayatını merak ediyorsanız kendisini çocuklarına adamış bir şekilde toparlanmaya çalışan bir kadın. Yıllarca kapalı kaldığı bodrum katı yüzünden yeterli ışık alamadıkları için çocukların hepsinde D vitamini eksikliği bulunmakta. Ve işin acı kısmı daha önce hiç görmedikleri doğal ışığa gözlerini alıştırmak için özel bir gözlük kullanmak zorunda kalmış çocuklar. Maalesef bazen insanoğlu çok karanlık ve kötü olabiliyor. İnsan her şeyin en kutsalı olduğu gibi en kötüsüdür. Platon'un bu sözleriyle sizlere veda etmek istiyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sinemayla kalın.